Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Ee, bugün sizlerle e, Bus Simulator iki bin on beşe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu ikinci bölüm arkadaşlar. Ee, hemen şöyle oyunumuza başlayalım. Şu, şu her zaman çıkmak zorunda mı abi ya? Bir dakika. Aynen. Heh, böyle daha iyi. Kulaklığı çalıştırdım. O zaman da ses gelmiyor. Ne ya? O zaman kulaklığı takalım. Bir dakika, sesini açayım. Şurada. Ha, tamam. Hadi. Hadi ya. Abi yarım saat açılıyorsun ama hadi. Heh. Akşam akşam oynuyorum, var mı? Şöyle sinyalimizi yakalım. Dönelim. Ve yolumuza gidelim. Şöyle duralım. Kırmızı ışık görmek için facecam çekmem lazım. Tamam. Vallahi salak bu adam oğlum. Burası benim bölgem.
Gideceğimiz yere bayağı geç kaldık ya. Eksi yirmi saniye. Geciktirdiğim için özür dilerim. Binin. Hemen şöyle çıkalım. Ne gidelim. Hadi. Arkadaşlar, e, Minecraft hatırlarsanız ben son Diamond bulduk. Bundan sonra Minecraft gelecek. Videodan sonra. E, Minecraft artık yani finallemek istemiyorum da. Yani bilmiyorum arkadaşlar ya. Yeni seriye başlayacağız. Ee, yeni seriye başlayacağız. Yani bu otobüs oyunu gelecek. Minecraft artık haftada bir kere gelsin arkadaşlar. O da cumartesi günleri yazın. Yazın arkadaşlar. Okullar kapandığı zaman bol bol Minecraft gelecek. Ona şüpheniz olmasın. Şuna ne olmuş böyle ya? Ha, mikrofonu ayarlayayım da şöyle. Tamam böyle. Hemen çıkalım. Ee, arkadaşlar e, yazın. Ben size bir şey söyleyeyim. Ee, herhalde bana direksiyon seti alınacak. Direksiyon seti alınınca da e, bilgisayardan videolar gelecek. Ve önümüzdeki günlerde yeni bir seriye başlayacağız. Sürpriz olsun. Bir park oyunu. İki tane, iki seriye başlayacağız. Park oyunu da. altı yüz X P puanımız oldu. Vay güzel. Yanlış yere bastım. Allah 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 çarpacağız. Oyun bayağı kastı arkadaşlar. Hı. Böyle iyi. Full açalım ha. Farları da fullledik. Hemen yolumuza devam.
Bin abi. Ha biniyorsun, ne iniyorsun kardeşim, paramı ver bari ya. Param ver. Allah Allah. Ne kadar cahilsin, param ver bari ya. İniyorsun gidiyorsun, param vermiyorsun. Var ya sıfırdan yırttım. Hangisi? Kim çarptı bana? Ayı biraz. Yürü taksi. Ya. Püh. Salak ya. Bekliyor yolun ortasına mal gibi. Yolun ortasına değil, kenar dönecek dönmüyor abi ya. X P puanım gitti. Allah Allah ya. X P puanım gitti. Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım yani? X P puanım gitti ya. Ay burnum kaşındı ya. Hadi bin. Bin bin. Salaklar. Binin. Ama şey yapıyorsunuz ya. dokuz yüz yetmiş X P puanımız var. Arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Basalım gaza. Allah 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 Allah. Yanlış yanlış geldik. Şöyle. Hmm, tamam. Şöyle devam edelim. Sinyalimizi sinyal yapmayı unutuyorum ya. Önemli bir şey değil aslında. Neden çarpmadım diyorum da. Neyse çarptık yine.
Şöyle. Oy. Evet. İnebilirsiniz, son durak. Ee, bin dokuz yüz yirmi X P puan point puan kazanmışız arkadaşlar. Traktör mü geçiyor? Evet. Abi gözünüz seveceğim abicim. Bir dakika. Tamam, hemen geri geldim. Şu otobüs almamız az kaldı arkadaşlar. Devam edelim. Şu Rose üçteyiz. Anam kulaklık gitti. Şöyle ağzımı ayarlayayım. Ay bu ya. Ağzımı diye sokayım da öyle gelsin bir de. Mikrofon da ıslandı ya. Hadi. Tam ekranı şey yapacağım. Oyun geliyor ya. Biraz abi. Tamam. İlerleyelim arkadaşlar. Hemen ilk durağımız şurası. Dört derek abi. Otobüs geliyor yani. Belediyenin ben hizmetinde çalışıyorum. Bana bu kişiyi al getir dedi. Ben de o yolcuları götürüyorum, tamam mı? Bana bu görevi verdi ve paramdan nakit alıyorum, tamam mı? Paramı nakit alıyorum. Bir yandan Fecam'ın Fecam'ın şeyine bakıyorum. Bir yandan da oyuna bakmaya çalışıyorum. Lan dörtlükleri kapat. Lan sinyal yak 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 yak. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çarparız. Çarparız, çarparız. Çarpmadık garanti ama çok iyi, çok iyi. Yak sinyali. Ne abi ya, dönme dolap gibi yol ya. Nasıl çarpıyorsun be kardeşim ya. Çarpınca X P puan gitmesi çok saçma olmuş bence. Bunu multiplayer oynayacağız arkadaşlar. Bu Simulator iki bin on beşi. Bunun duyurusunu buradan yapayım. Abi bu ne ya? Hep sinyalleri çalıştırıyoruz. Bin.
Haydi. Şöyle saçımı da şöyle şaka şükür yapayım da ha. Tamam. Niye oraya elimi koyduysam anlamadım, içimden geldi. Buraya elli iki saniye az vermiş, çok vermişler ya. iki dakikada vardım zaten. iki dakika değil. yirmi otuz saniye. Arkadaşlar hiç sevmediğim günleri söyleyeyim bari. Ee, Salı ve Perşembe günlerini hiç sevmem. Neden nefret ediyorum? Yazın arkadaşlar, bol bol video gelecek. Ee, yani bunu da bilin. Sabah gelecek, akşam gelecek, öğlen gelecek. Yeşili bas gaza. Yeşilde o bayağı kastım be. Ne kastım be dayı. Ulan. Oh oh oh, bayağı kastı. Ne? Ne yeşil tam yeşil ya, ne kırmızısı. Yok böyle oyunun mantığını ya. Arkadaşlar oyun bayağı kastı, oynayamıyorum ya. on dört dakika olmuş arkadaşlar. Ee, bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Hemen şurada içeri sadece bitirelim. Ee, kaldığımız yerden sonraki bölümde devam edeceğiz. Ee, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.